Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 4'ün 1. sezonun yemin kardeşliği görevlerini yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir hologram maldızında Naz ile iletişime geç görevini yapacağız. Naz'la iletişime geçeceğimiz nokta haritanın tam bu noktası. Buradaki cihazdan Naz'la iletişime geçiyoruz.
Paradigma kaybolmadan önce bize son bir görev verdi. Sonra da mesajı molozların arasında ezildi. Şaka anlayışı epey kötüdü. Paradigmanın son mesajının parçalarını topla. Ben parçaları bir araya getireceğim.
İlk parçamız haritanın tam bu noktasında. İkinci parçamız haritanın tam bu noktasında arkadaşlar. Üçüncü ve son parçamız haritanın tam bu noktasında. Paradigmanın telsizlerinden birinin onun şifresini deşifre et görevini yapacağız. Bu görev için arkadaşlar haritanın tam bu noktasına gidiyoruz.
Bu taş kutusunu madene götürmemizi mi istedi? Çok tuhaf yaşam formlarısınız. Sizi hiç anlamıyorum ama iskeletlerinize her zaman imreneceğim. Özellikle de kaval kemiğinize. <laughs> Bir dakika, Yedili ortadan kaybolmuşken bu görevi de bitirdiğimizde birinci amacım tamamlanmış olacak. Sonra da ne istersem yapabileceğim. <laughs> Eyvah.
Rafine edilmemiş malzemelerin olduğu bir kutu bul görevini yapacağız. Buradaki bilgisayarın arkasında bir ünlem işareti var arkadaşlar. Bu duvarı kırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kutu burada. Rafine edilmemiş malzemenin olduğu kutuyu tam taş ocağına yerleştir görevini yapacağız. Haritanın tam bu noktasına gidiyoruz arkadaşlar. Bir hologram maldızında Naz ile iletişime geç görevini yapacağız. İletişime geçeceğimiz nokta haritanın tam bu noktası arkadaşlar.
Artık resmi olarak özgür iradem var. Ki bunu kesinlikle insanlığı yok etmek için kullanmayacağım. Piyasaya çıkmamış test bazlarından farklıyım. Benim kafama düğmem bile yok. Olsun, bir hobi falan bulurum. Eğlence için şu kinetik cevherleri kazmanı izlemek gibi.
Kinetik parça toplamak için kinetik cevher toplayıcısını kullan görevini yapacağız. Kinetik cevher dedikleri arkadaşlar bu mor taş. Hadi onu kıralım. Ve kinetik parçalar burada arkadaşlar. Topluyoruz hızlı bir şekilde.
Birileri şu saf cevheri kazıp yakıt kaynağı olarak kullanıyormuş. Ama az önce bıraktığımız taşlar bir şekilde rafine edilmişti. Onlar yüzlerce kat daha güçlü. Bundan yeteri kadar olursa bağımsız bir yapay zeka bu adayı birbirine katacak güce erişebilir. <laughs> Tabii isterse yani. Ben istemiyorum mesela. Ben hiç yapar mıyım öyle şey? <laughs>
Evet arkadaşlar, yine Naz'la iletişime geçeceğiz. Haritanın tam bu noktasında Naz'la iletişime geçiyoruz arkadaşlar.
Aklımı uykumda yazdığım uğursuz dosyalardan uzak tutabilmek için tarıyordum da. Bu kinetik cevher eski adamızda yoktu. Ancak burada yakıtta, silahta, eşyada, her şeyde var. Birkaç ekipman bul bakalım. Neler yapabileceklerini görelim.
Taş ocağından kinetik eşyaları bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taş ocağının orada sandık açan arkadaş bize itemi getirdi hızlı bir şekilde. Şimdi zıplıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şok dalgasını kullanarak rakiplere hasar vermemizi istiyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görev bitti. Yine Naz'la konuşmamızı istiyor görevde. Gideceğimiz nokta haritanın tam bu noktası.
Kalede kendime düşman arkadaş bulmaya çalışıyordum. Şu özel taş hediyemizin izini takip ettim. Sağlam bir şövalye taşları inceliyordu. Ben de ona bir mesaj gönderdim. Şöyle bir şey söyledi. Hediyeniz çok hoş ancak bize verdiğiniz şeyin ne olduğunu gerçekten biliyor musunuz? Anlaşılan patronuyla dövüşmeni istiyor. Karanlık duygularımızı bir kenara bırakmak için ne güzel fırsat.
Ebedi şampiyonu alt etmesine yardım et görevini yapacağız. Evet arkadaşlar, boss kalenin içinde. Ben biraz loot yapayım. Sonra kaledeki adamı öldürelim.
İyi iş çıkardın. Ne yazık ki yardım edebilecek bir vücudum yok. Bilim insanı her zaman beni zapt edebilecek kadar güçlü bir malzeme olmadığını söylerdi. Tabii bu cevherden kendime deneysel bir dış iskelet yapabilirim. Sen bana yardım et, ben de insanlığı yok etme düşüncesinden uzaklaşayım. Sonra da hepsine pişman olalım. Ne dersin? Vücut için bana yardım eder misin?
Gördüğünüz gibi Yemin Kardeşliği'nin bütün görevlerini yaptık arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.